Evet, günün yorumuna başlayalım. AKParti dün on dokuzuncu yılını kutladı. Sayın Cumhurbaşkanı satır başlarında ne dedi? Sorumluluğumuz doğrudan millete karşı dedi. Samimiyetle on dokuz yıldır dua eden ve bizi destekleyen herkesten Allah razı olsun dedi. Ülkemizin ve milletimizin geleceği konusunda AK Parti'den başka bir vizyon, bir hedef, bir proje, program sahibi siyasi teşekkül bulunmuyor dedi. Efendim, Hazreti Musa'nın Mısır'dan Kızıldeniz kıyılarına yürüyüşü böyle bir yürüyüştür. Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine yürüyüşü tarihin akışını değiştiren böyle bir yürüyüştür. Hazreti İbrahim'in Harran'dan Filistin'e yürüyüşü böyle bir yürüyüştür. Davaya atıfta bulunmuş. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul surlarını, Yavuz Sultan Selim'in Sina çölüne yürüyüşleri böyle bir yürüyüştür. Büyük değişimin sembolleri olmuştur demiş. Selçuklu'nun kalbi, Osmanlı'nın vicdanı, Cumhuriyet'in aklı üçlemesiyle vizyonu AK Parti'nin yol haritasını e, söyledi. <clears throat> Ayrıntılı bir şekilde vereceğiz herhalde arkadaşlar, öyle değil mi? Ve Muharremİnce konusu dün beklenen basın toplantısını yaptı. Muharremİnce basın toplantısında ben de seyrettim. Basın toplantısında beklentilere cevap verdi mi? O hita dikkat ettiniz mi? O hitabet gücünden eksikti Muharremİnce. Hakimiyeti yoktu bana göre. Ee, çok da heyecanlıydı. İki yıl sonra kameraların karşısına geçti. Tatmin etti mi? Bana göre tatmin etmedi. Beklentileri karşıladı mı? Hayır, beklentileri de karşılamadı. Ne dedi Muharremİnce? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde dedi, CumhuriyetHalkPartisi on üç bin sandıkta dört milyon oyu boş bıraktı dedi. Bunu ben Y S K'dan e, istedim. Hangi sandıklarda, kaç sandıkta görevli yok? CumhuriyetHalkPartisi'nin on üç bin sandık dört milyon oya tekabül ediyor. Yani dedi ki CumhuriyetHalkPartisi sandıklara sahip çıkmadı. Ben katılmıyorum buna çok fazla. Yani CumhuriyetHalkPartisi sandıklara sahip çıkmadı derken e, gönüllüler de vardı biliyorsunuz. Sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil. Gönüllü gruplar da vardı. Sandıklara yeterince sahip çıkıldı. Hatta Urfa'da hatırlıyor musunuz? CumhuriyetHalkPartisi görevlileri bıçaklandı vesaire. Çok yerde itiş kakış kavga görüntüleri. CumhuriyetHalkPartisi sandıklara sahip çıktı. Fakat Muharremİnce kendisinin yanında destekçisi olan milletvekillerinin listeye konmaması beni yıprattı dedi. Doğru. Ve Muharremİnce partileşme hareketi olmadığını, bir memleket hareketi başlattığını, yani benim şahsi görüşüm, Muharremİnce dedi ki ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım.
Ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım. Gerisini Cumhuriyet Halk Partisi düşünsün dedi. Bu tabii iki senede Muharrem İnce'nin e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği politika neticesinde Muharrem İnce'nin sanki kenara konulmuş gibi bir his yaratmıştı. Vazgeçildi Muharrem İnce'den denildi. İYİ Parti'ye vesaire vesaire Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan'a güzellemeler yapıldı. Saadet Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Muharrem İnce de dedi ki ben de bu partinin bir evladıyım. Bu çıkışı da o yüzden dolayı yaptı. Ama ben bir parti değil, efendim ben bir e, adaylık bekliyorum Muharrem İnce'den. Onu da söyleyelim. Günün yorumunda Muharrem İnce'nin e, açıklamasını da bu şekilde verelim. İddialara karşı Cumhuriyet Halk Partisi de açıklama yaptı. Muharrem İnce iddialarda bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi de iddialara açıklama yaptı. İddia gerçek, iddia gerçek, iddia gerçek diye. Ne dedi kısaca? Cumhuriyet Halk Partisi Muharrem İnce'nin iddiası gerekli kampanya, gerekli desteği vermemiştir dedi. C H P'nin açıklamasında da efendim toplanan bağış örgütlere aktarılan para göndermedi dedi Muharrem İnce. Yeteri kadar örgütlere aktarılan rakamlardan bahsetti belgeleriyle Cumhuriyet Halk Partisi. Ee, siyaseten isimler engellendi dedi, bana yakın milletvekilleri listeye konmadı dedi. C H P açıklamasında ne diyor? Kazanma potansiyeline göre adayları belirledik diyor. İddia sahibinin dünürünü, dünürü de dahil olmak üzere yerel seçimlerde halkın desteğini alan her C H P'li aday gösterilmiştir. Yani C H P'de diyor ki senin dünürünü bile aday gösterdik diyor. Ama Muharrem İnce'nin anlattığı mantıklı, yani bütün milletvekilleri Muharrem İnce'ye yakın milletvekilleri tırpan yedi. Evet. Aday belirleme ölçüsünden bahsediyor. Bilgi akışı sağlanmadı. Hayır. Parti sözcüsü Bülent Tezcan seçim gecesi sonuçları Sayın Genel Başkanımızla birlikte genel merkezi, merkezde izlenme noktasında davette bulunulmuş. Fakat davete Muharrem İnce icabet etmemiş. Hayır demiş. Onu da söyleyelim. Onursal Adıgüzel de randevu alarak seçim günü seçim akışının nasıl sağlanacağı ve organizasyonun nasıl olacağı hakkında Muharrem İnce'ye bilgi vermek istemiş. Randevu almış, otele gitmiş, kaldığı otele dört saat Muharrem İnce beklettikten sonra korumaları gelip sizinle görüşemeyecek demişler Onursal Adıgüzel'e. Efendim ee, sandıklara sahip çıkılmadı demiş. Hayır, sandıklara sahip çıktık diyor C H P. Kürt seçmenlere teşekkür edilmedi dedi. C H P'de tüm seçimlerde genel başkanımız ve parti sözcülerimiz seçmenlerimizin inanç kökenine bakmadan hangi partiden olursa olsun aday olan, oy veren herkese teşekkür etmiştir demiş efendim.